Evet sayın arkadaşlar. Daha uzun bir zamandır bu bir video çekmemiştik. Daha önce tanıtmıştım zaten size tavuklarımızı, şu küçücük civcivlerimizi. İki tane horozumuz vardı, maalesef hastalığa yakalandılar. Bir tanesi öldü, diğerini de kesmek zorunda kaldık. Şunlar böyle kalınca da şuradan üç tane horoz çıktı, buradan bir tavuk çıktı. İkisi tavuk çıktı ve bugün yeni olarak Brahma ile bir İsveç, bir iki Brahma bir İsveç aldım. Şöyle gördüğünüz gibi bakalım ne tepki verecek bunlar bilemiyoruz. Ancak karanlıkta bırakırız bunları yana alışsınlar diye. Bir tane İsveç'imiz var, şöyle aldık. Şöyle bırakalım buraya bakalım. İnşallah kavga etmezler. Bir de şöyle ufak tane branda var. Ama biraz hastaydı bu. Kendi şu anda bugün gelmiştir. Bir de şu ne kadar güzel böyle branda. Şöyle parçalı. Bunu da bırakalım. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah anlaşırlar. Bunlar ayrı, onlar da ayrı. Sen bu konuda ne diyorsun Halil'im? Mevam sen ne diyorsun?
Güzel oldu. Bu sürü dik dikmiş oldu. Ben dikleri çok severim.
Peki kızım Meva sen ne diyorsun?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum bu konuda. Peki sıra bana, ben diyeyim. Bakın ben bu konuda ne diyorum. Şimdi ben böyle düşünüyorum. İnşallah bunlar anlaşılır. Niye diyeceksiniz? Bunlar ziraat olduğu için ziraat tavukları yani ziraat horozları kolay kolay mesela kavga etmezler. Diğer tavuklar gibi anlayışsız değiller. Mesela bak Halil mesela çok sevdi onu. Ufak onlar, şu cinsini tanıtayım size. Bir verin. Şunlar mesela ufak yumurta yaptılar. Bunlar 3 yılda geçse böyle. Yani bu kadar büyürler. Fazla büyümezler. Bunlar İsveç olduğu için böyledir. Yani şu brandalar büyüyor. Normal tavuklar gibi büyüyor. Bir de peçelidir. Yani farklıdırlar bunlar. Üçüsünü 430 aldım. 430 lira bana mal oldu. Yani çok iyi. İnşallah anlaşırlar. Ve dediğiniz gibi değil mi Ali? Bunlar bizim tavuklarımız yumurtlamaya başladı. Yumurtalarını da gösterebiliriz.
Ama babaanne belki.
He, dede gitti değil mi?
Dede gitmedi.
Tamam. Evet, biz de gidelim. Sen de git. Gitsin. Dediğiniz gibi sayın seyirciler ve arkadaşlar işte ne güzel bak anlaşıyor. İnşallah kavga etmezler. Böyle kalsa çok iyi. Bak sakın ha vurma. Lan sakın vurma bak. Zaten o biraz hasta. Bak hemen hasta oldum vurdu diyor. İnşallah bunu biraz ayıracağız. Kendine gelsin diye. Öyle yapma Halil. Bak öyle tavuk öyle davranmaz. Çünkü merhametli ol biraz hayvanlara karşı. Evet. Ne anlaştılar? Tamam artık buradaki videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Siz de eğer bildiğiniz bir şey varsa yorumlarda kendi düşüncelerinizi dile getirirsiniz. Teşekkür ederiz. Tekrar bir videoda sonra tekrar görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.